Yarışmaya katılan tüm yarışmacılarımıza çok teşekkür ediyorum. Onların burada bulunması da çok büyük bir renk. Şeref verdiniz, festivalimize renk kattınız. Hepiniz birincisiniz. Gerçekten öyle. Bunu laf olsun diye söylemiyorum. Çok beğendim. Emeklerinize sağlık. Gastronomi çünkü turizmde artık çok gelişen bir turizm çeşitliliği arasında bu yörenin farklı yemeklerini safranla da buluşturup misafirlerimize bu şekilde tattıralım. Yedi yarışmada da katılan tüm yarışmacıların reçeteleriyle bir kitap oluşturmak, belediyenin web sitesinde, Kültür Turizm Vakfı'nın web sitesinde yayınlamak gerekir diye düşünüyorum. Aynı zamanda ben bizim şefimizle de konuştum. Safranlı yemekler menüsü oluşturalım.
Biz e, üçüncülük ödülüne Sayın Elif Şenol'u layık gördük.
İkinci Emin Göktürk Özbek geliyor.
Sayın Emine Akın.
Emin Akın.